Senin burada ne işin var?
Burada mı çalışıyorsun?
Burada iş mi arıyorsun?
Ee, sadece üniversite arkadaşım burada çalışıyor. Belki bana yardımcı olabilir diye düşündüm ama burası onun ofisi değil. Evet.
Burası genel müdürün ofisi.
Ah.
Gördün mü? Bu kesin Yılmaz Holding'in varisi. İyi ki ona rastlamadık.
Rastlasaydık ne olurdu ki?
Ah, o zengin züppeler dünyanın sahibi olduklarını sanıyorlar. Yanlış bir adım atarsan bitersin. Az kaldı ortalığı karıştırıyordun.
Hadi ama fazla abartıyorsun. Yani duyduğuma göre Yılmaz Holding'in varisi sadece çok çekici değil, aynı zamanda insanlara karşı çok nazikmiş.
Ah, bu sadece maske. Bana güven. Hepsini daha önce gördüm. Ne kadar zengin olurlarsa o kadar kalın maske takarlar. Çoğu kuzu postuna bürünmüş kurttur. O Yılmazlar varisse sadece en üst seviyede. En kötünün de kötüsü. Lütfen sadece eve git, tamam mı?
Tamam.
İş çıkış görüşürüz. Takım elbiseyle de çok yakışıklısın.
Hı.
Nereden aldın?
Ben kiraladım.
Bu birinci sınıf bir marka, nasıl karşıladın?
Bu
Ah, bak, biliyorum üniversiteden arkadaşın şirkette yükseldi ve şimdi yönetici, yani bunu sindirmesi zor olabilir ama ah, sadece özür dilemek istiyorum, tamam mı?
şey.
Bu durumda olmamızın sebebi benim. Ve ay sonunu getiremiyorum bile, sana güzel kıyafetler bile alamıyorum. Ah, lütfen, lütfen takımı iade et. Daha iyisini yapacağım. Ah, git buradan.
Ben gidiyorum.
Hemen git. İşe dönmem gerek.
Tamam. Burak.
Kaan Bey, çok özür dilerim. Şey için ah merhaba. Aa, Yılmazlar varisi nerede?
Çoktan gitti.
Ah,
Sorun değil. Dışarı çıkması gerekti. Ama size şunu söylememi istedi.
tamam. Lütfen. Söyleyin lütfen.
Aslı Kaya adında yeni bir çalışan var. Kaan Bey onunla yakından ilgilenmenizi ve hatta gerekirse maddi yardımda bulunmanızı söyledi. Eğer bir aksilik olursa işiniz tehlikeye girer.
E, e, ne?
Aslı, neredeydin? Yine mi görev yerinde değildin? Maaşını istiyor musun?
Kaytarmıyordum, bir dakikalığına gitmiştim.
Bana artistlik yapma. Bu ayki maaşından kesinti yapılacak.
Ah, bu adaletsizce.
Elmas daha önce hiç bu kadar sert olmamıştı. Onu mu hedef alıyor?
Ona baksana, çok güzel. Kesin onu kıskanıyor.
Hmm.
Burada ne oluyor?
Aa Ahmet, bu yeni gelen kız bir bela, sürekli ortadan kayboluyor. Ben sadece onu disipline ediyorum.
Yeni gelen. Adın ne senin?
Ahmet Bey, adım Aslı Kaya. Yemin ederim ki bir dakikalığına gitmiştim, işimi etkilemedi.
Aslı Kaya adında yeni bir çalışan var. Kaan Bey onunla yakından ilgilenmenizi ve hatta gerekirse maddi yardımda bulunmanızı söyledi. Eğer bir aksilik olursa işiniz tehlikeye girer.
Eğer kendini toplamazsan eşyalarını toplayıp gidebilirsin.
Aa, asıl gitmesi gereken sensin. Yeni bir çalışana nasıl bu şekilde konuşabilirsin ha?
Ah, Ahmet Bey, ciddi misiniz?
Gerçekten ciddiyim. Ya düzgün bir özür mektubu yazarsın ya da istifa edersin. Boş ver onu. Ofisime gel hadi. Hadi. Ah. Aslı Kaya değil mi?
Evet.
Merhaba. Dinle, sadece bugün şey yani olanlar için ne kadar üzgün olduğumu söylemek istedim. Ve bunu bir şey olarak kabul et. Bir, bir özür hediyesi olarak kabul et.
Hayır, hayır. Gerçekten gerek yok. Görev yerimden ayrılmam benim hatamdı. Dikkatli olacağım.
Hayır, daha dikkatli olmana gerek yok. Hatta burada rahat hissetmeni istiyorum. Lütfen, lütfen bunu sadece yani şey işte işe başlama ikramiyesi olarak kabul et.
Teşekkürler Ahmet Bey.
Rica ederim. Oh.
Vay canına. Bu kadar büyük bir işe başlama ikramiyesi mi? Ay, Yılmaz Holding'in yan kuruluşu olmalılar. Bu yüzden ayrıcalıklar çok iyi.
<laughs> Şeyinde biraz şey kalmış.
Bana öyle bakmayı kes.
Tatlım, burada ne halt ediyorsun ha?
Mert, senin burada ne işin var?
<laughs> Bu kadar kötü biri olduğunu bilmiyordum. Beş yıllık ilişkimizden sonra gidip bu lanet olası adamla mı yatıyorsun?
Beni düğünümüzde terk ettin ve biliyorum ki ben senin ailene layık biri değilim, değil mi?
Zengin bir ailenin nesi yanlış? Annem senin hakkında haklıydı. Sen sadece para göz bir kaltaksın. Oh! Ah!
Sözlerine dikkat et. Kimse karıma gözümün önünde hakaret edemez. Şimdi sarhoşsun ve kaybol.
Benim kim olduğumu sen biliyor musun?
Arslan ailesinden şımarık veledin teki. Yılmaz Holding tüm sözleşmelerinizi iptal etti. Ailenin imparatorluğu çökmek üzere.
Beni nereden tanıyorsun? Kimsin sen?
Kim olduğumun bir önemi yok. Eğer Arslan ailesinin üç gün içinde haritadan silinmesini istemiyorsan hemen şimdi defolup git buradan. Hemen.
Sanırım seni hafife almışım. Açıkçası burada daha iyi bir fırsatın olurdu. Beni terk etmene şaşmamalı.
Bununla ne demek istedi? Bununla ne demek istedi?
Sorun ne? Hala onu unutmakta zorlanıyor musun?
<laughs> Öyle değil bu. Ve onu unutamadığımdan da değil. Sanki değersizmişim gibi hissettiriyor. Onunla beş yıl birlikteydim. <laughs> Şimdi o zengin insanlarla hiçbir alakam olsun istemiyorum. Hiçbir alakam hem de.
Eh, şey o kadar emin olmazdım. Ya başka bir zengin adam karşına çıkarsa?
<laughs> Bu mümkün değil.
Neden?
Bilirsin bir söz vardır değil mi? Aynı köpek dışkısına iki kere basamazsın. Gerçekten bu kadar şanslıysam bir piyango bileti almalıyım.
Diyelim ki ben süper zengin olsaydım ne yapardın?
Sen mi? Sen sadece bir güvenliksin. Yeni bir takım elbise alacak paran yok. <clears throat> Hayal kurmayı kes. Ben sana bakacağım.
En azından Arslanların oğlu gibi değilim.
Hayır, değilsin. Sen daha çok yakışıklısın. Çok daha yakışıklı.